Değerli basın mensupları, bugünkü basın toplantımız Gelecek Saadet Grubu Grup Başkanı olarak basın toplantımızın konusu, konu başlığı, giderek büyüyen barınma sorunu, öğrencilerin yaşadığı, yaşayacağı yurt ve barınma fecaati. Değerli basın mensupları, maalesef bizlerin söylemekten usanmadığı ama iktidar ve ortaklarının hamaset yapmaktan öteye bir şey yapmadığı ciddi bir sorunumuz var. Vatandaşlarımız ve de öğrencilerimiz için fecaat haline gelen barınma ve yurt sorunu. <clears throat> Neredeyse çeyrek yüzyıldır iktidarda olan bir partinin, hatta daha da fazla yirmi altı yıldır iktidarda olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı da sayarsak bir partinin destanlar yazdığını iddia ettiği inşaat konusunda kime ve neye hizmet ettiği çok net anlaşılmıştır. O da sadece bir avuç yandaş müteahhite çalıştığı bir bedahattir, bir gerçektir. Bu arada iktidarın iddia ettiği o milyonlarca konut ve yurt binasının nerede olduğunu bilen yok. Ama konut fiyatları gibi kiraların da tarihimizde görülmemiş bir şekilde arttığını bilmeyen, yaşamayan kalmamıştır. Buradan soruyorum, inşa edildiği söylenen konut ve yurtların sayısı milyonları buldu ise ki Sayın Erdoğan bazen konuşmalarında bir milyon iki yüz altmış bin TOKİ konutu yaptıklarını, ikinci konuşmasında bir buçuk milyon TOKİ konutu yaptıklarını, üçüncü konuşmasında ise iki milyona yakın TOKİ konutu yaptıklarını söylemişti. TÜİK ise burada bu konuda sekiz yüz bin civarında olduğunu, TOKİ ise bir milyon civarında olduğunu söylüyor. Üçü de devlet kurumu ve devleti yöneten kişi ve devlet kurumlarının başında bulunan kişiler, hangisine inanacağımızı bilmiyoruz. Türkiye'de eğer inşaat sektöründe milyonları bulduysa bu evler, bu yurtlar, yurt sıkıntısı ve konut sıkıntısı ve de fahiş şekilde artan kiralar neyin nesi? Kedi bu ise ciğer nerede? Ciğer burada ise kedi nerede? Nasrettin Hoca'nın hikayesinde olduğu gibi. Özellikle son birkaç yıldır ölümle sonuçlanan ev sahibi kiracı tartışmalarını hepimiz görüyoruz ve biliyoruz, cinayetlerle sonuçlanıyor. Son yirmi bir yıldır çözülmeyen, belki de çözülmesi özellikle istenilmeyen, özellikle buraya vurgu yapmak istiyorum, yirmi bir yıldır çözülmeyen, özellikle çözülmesi istenmeyen soru işareti, soru işareti ve ünlem işareti, üniversite öğrencilerinin ve ailelerinin bir numaralı meselesi haline gelmiştir yurt sorunu. Üniversiteye hazırlanan gençlerimiz sadece bunun stresini yaşamıyorlar.
Kazanırlarsa nerede nasıl barınacakları, nasıl geçinecekleri ve bir devlet yurduna yerleşip yerleşemeyecekleri kaygısını da yaşıyorlar. Hem bu öylesine bir kaygı da değil. Son iki yıldır ülkemizin ülkemizi gelirine oranla dünyanın resmen en pahalı ülkesi haline getiren bir yönetim altında yaşadıklarının farkındalar bu gençler. Devlet yurtlarının yetersiz olduğunu bilmeyen yok. Gençlerimiz kalacak yer bulamadığı için kazandığı okulları bırakmak zorunda kalıyorlar. Hatta kayıt bile yaptırmaktan vazgeçiyorlar. Biraz sonra rakamlarla açıklayacağım. Bunu sadece ben söylemiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı bilgilere göre, bilgilere göre öğrencilerin geçmiş yıllarda çoğunlukla tercih ettiği ve kamuoyunda üniversite şehirleri olarak bilinen yerlerde fahiş şekilde artan kira ve gıda fiyatları yüzünden bu şehirlerdeki okullara yaptırılan kayıtlarda ciddi azalmalar meydana gelmiştir. Mesela iki bin on sekiz yılında yaklaşık iki milyon sekiz yüz bin öğrencinin kayıt yaptırdığı İstanbul'da bu sayı iki bin yirmi bir yılında bir milyon sekiz yüz binlere, Ankara'da bir milyon iki yüz on bir binden sekiz yüz otuz beş binlere, İzmir'de dokuz yüz elli dört binden beş yüz on dokuz binlere, Konya'da dört yüz doksan dokuz binden iki yüz seksen altı binlere, Antalya'da beş yüz yirmi sekiz binden iki yüz doksan dört binlere, Bursa'da üç yüz elli beş binden iki yüz on dört binlere, Eskişehir'de dört yüz binden iki yüz yirmi sekiz binlere, Trabzon'da iki yüz on beş binden doksan iki binlere düşmüştür. iki bin yirmi iki senesinin bu makamların daha da arttığını, rakamların daha da arttığını biliyoruz. Kazandığı halde üniversiteye kayıt yaptıramayan gençlerimiz var. Yaşadıkları yerler dışında üniversiteyi kazandığı halde maddi imkansızlıklar ve kalacak yer ve imkan bulamadığı için kayıt yaptırmayan öğrencilerimizin durumları ise yürek yakan cinsten. Düşünsenize, bütün bir eğitim hayatınızı iyi bir üniversite kazanma hayaliyle süslüyorsunuz ve geçiriyorsunuz. Çalışıp çabalıyorsunuz ve sonuçta kazanıyorsunuz. Ama gel gör ki hayat öyle bir pahalı hale gelmiş ki bırak kalacak yerin masrafını karşılamayı, o şehre gidecek yol masrafları bile almış başını gitmiş, yol masraflarını karşılayamıyor gençler. Öyle ki öğrenciler ve aileler o şehirlere gidip gelecek yolun masraflarını ödeyemeyecek haldeler. Bakınız, bugün ülkemizde üniversiteyi kazandığı halde sırf yurt ve barınma yeri bulamadığı için okula kayıt yaptırmayan on binlerce öğrenciden bahsediyoruz. Bir üniversiteyi kazandığı halde kayıt yaptıramayan öğrenci sayısı iki bin yirmi yılında yaklaşık on bir bin iken iki bin yirmi bir yılında bu sayı yüzde üç yüz elli oranında artmış ve elli binlere çıkmıştır. Bu sayının geçen sene yüz bini geçtiğini biliyoruz. Söz konusu öğrencilerin ciddi bir kısmı mesela tıp, diş hekimliği, eczacılık, hukuk, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler gibi bölümleri kazanmış çocuklarımız. Daha önceleri bir şekilde kayıt yaptırabilecek olan yüz binlerce gencimiz bugün resmen yardıma muhtaç.
Peki her şeye rağmen okuyup mezun olan doktor ve mühendislerimiz ne yapıyorlar? Yetişkin elemanlarımız ne yapıyorlar? Onlar da ciddi bir kısmı okullarını bitirir bitirmez yurt dışına kapak atmaya çalışıyorlar ve çoğu da gidiyor. Türkiye her geçen gün çölleşiyor, kıraçlaşıyor ve insan kaynaklarını kurutuyor. Niye biliyor musunuz? Bu iktidar sayesinde ülkemizde okuyana, bilim üretene, liyakat sahibi olanlara karşı resmen bir linç politikası, düşmanlık politikası uygulanıyor. Ülkemizin her sorunu devasa ama eğer bir beka sorunundan bahsedecek olursak bundan daha büyük bir beka sorunumuz yoktur. Üniversiteyi kazanan öğrenciler muhtarlardan fakirlik belgesi alıyorlar. Neden? Bu iktidarın halkımıza dayattığı yoksulluk ve çaresizlik öyle bir sarmala dönüştü ki, mesela üniversiteyi kazandığı halde öğrenciler kayıt yaptıramıyor demiştim. Haklarını kaybetmemek için de kayıt dondurmak istiyorlar. Bunun için de kendilerinden geçerli bir belge sunmaları isteniyor. Nedir o belge biliyor musunuz? Fakirlik belgesi. Ya bu utanç belgesidir. Başka bir yolu yok mu bunun? Öğrenci ben fakirim diyorsa veya üniversiteyi dondurmak istiyorum diyorsa niye dondurmuyorsunuz? O öğrencinin sorunu. Belli bir süre içerisinde üniversiteyi bitirmesi gerekiyor. Zaten süreyi koymuşsunuz. Öğrenci bu süre içerisinde bu üniversiteyi bitirir. Ve şu şekilde bitirir, bu şekilde bitirir. O nedenle fakirlik belgesi istemek, utanç belgesini istemek demektir. Gençler muhtarlıklara gidip kazandıkları üniversitelerde kayıt dondurmak için fakirlik belgesine başvuruyorlar. Yahu ülkeyi ne hale getirdiğinizin farkına bir varın artık lütfen. Peki bu sene ne kadar olur derseniz onu da iktidarın muhteşem ekonomi yönetimine bakarak en az üç katı artacağını üzülerek söylemek isterim. Ülkemizde öğretim gören, öğrenim gören öğrenci sayıları. Bugün ülkemizdeki üniversitelerde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç rakamlarına göre yaklaşık yedi milyon öğrencinin öğrenim gördüğü açıklanmıştır. Bunun yaklaşık dört buçuk milyonunun örgün eğitim gördüğünü biliyoruz. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun yatak kapasitesinin de sekiz yüz bin olduğunu biliyoruz. Peki net olarak sekiz yüz bin yurt kapasitemiz varsa, dört buçuk milyon öğrencimiz de üniversiteyi kazanıyorsa, yapılan bir araştırmaya göre tek bir yatak başına İstanbul'da düşen öğrenci sayısı otuz iki, Ankara ve İzmir'de on iki olduğu açıklanmıştır ki bu rakamlar iki sene öncesine ait. Özellikle Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, Adana, Mersin gibi üniversite sayısının çok olduğu büyük şehirlerimizde öğrencilerin yaşadığı yurt sorunu devasa bir şekilde artmıştır. Sadece bu şehirlerimize değil elbette, diğer bütün şehirlerimizde de barınma ve yurt sorunu azami miktarlarda artmaya başlamıştır. Peki herkesin bildiği bu sorunu iktidarının duymak, iktidarını, iktidarın da duyması için mesela önceki sene seslerini yükselten gençlerimize ne yapıldı? Hatırlayalım lütfen. Öğrencilerimiz yurt bulamamışlardı. Evet, Covid dönemi içerisindeydi. Ama bu öğrenciler parklarda yaptılar, bahçelerde yaptılar. Küçük küçük de olsa hukuki, meşru, ahlaki bir şekilde protestolarda bulundular. Peki bu öğrencilere ne yapıldı? Dövüldüler.
Hakarete uğradılar. Yaptıkları eylemler şiddetli bir şekilde bastırılıp gözaltına alındılar. Zaten geçmişte iyileri tenzih ederim. Anadolu çocuklar askere gittikleri zaman küfrediliyordu bu çocuklara. Geçmişte çok eski yıllarda şahsiyetsiz yapılıyordu. Dövülüyorlardı ve burada da korkak yetiştirmek istiyorlardı. Oraya askerliğini yapmaya giden çocuklar küfür yesinler mi diye gidiyorlardı. Dayak yesinler, şahsiyetlerini ve kaybetsinler, korkak olsunlar diye mi askerliğe gidiyorlardı? Şimdi de bu çocuklara, bu gençlere yurt arıyoruz, barınma sorunumuz var, annelerimizin, babalarımızın paraları yetmiyor, evleri tutamayız dedikleri zaman dövdünüz, bu çocuklara hakarette bulundunuz ve bu çocukları tarp ettiniz, hatta ve hatta dışladınız. Buradan sormak istiyorum, bu çocukları dinleyip onlara insan muamelesi yapsaydınız ne olurdu? Döverek gözaltına almasaydınız ve bunlarla konuşarak anlaşma yolunu seç, tercih etmiş olsun, olsaydınız ne kaybederdiniz? Çocuklarımızın aidiyet duygusu artmış olurdu. Şimdi yapmış olduğunuz bu muamelelerle devlete karşı aidiyet duyguları zayıflamaya başlıyor bu insanların. Ekonomik kriz ve devlet yurtların içinde için yetersiz olduğu. Ülkemizde bu kadar konut ve bina yapılıyor. Biraz önce söyledim rakamları. Hatta iktidar inşaat konusunda mangalda kül bırakmıyor. Ama vatandaşlarımız kiralayacak konut bulamıyor. Bulsalar bile kiralayacak imkanları yok. Bodrum'da, Marmaris'te, Fethiye'de veya Muğla merkezde ki merkez bu tatil beldelerine oldukça uzaktır. Kiralar on beş bin liradan başlıyor. Marmaris'te yirmi beş bin liradan, Bodrum'da otuz bin liradan, Fethiye'de yirmi ile otuz bin lira arasında başlıyor ve memurlar için bir noktada sürgün yeri ve o yörenin çocukları da asgari ücretle çalışıyorlar. Güya bu hükümet aileye önem veriyordu. Ailemiz bizim en büyük devletimiz, en büyük imparatorluğumuz diyorlardı. Ama devletimizin temellerini tamamen yıkmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ekonomik kriz, hayat pahalılığı öyle bir aşamaya geldi ki bırakın geçen seneyi, geçen ay ve haftayı bir gün öncesinin fiyatlarına bile yetişilmiyor. Kriz arttıkça öğrenci ve aileleri mecburen devlet yurtlarına yöneliyor. Özel yurtlar aşırı pahalı, ev kiralayacak durumları da yok ama maalesef iktidarda yurt yerine A V M ve rezidanslar yaptırdığı, daha da acısı bu sorumluluğu belli çevrelere havale ettiği için bu mesele toplumsal bir ayrışmaya da sebep olmaktadır. Aileler çocuklarını güvendikleri devlete ve kurumlara emanet etmek istiyorlar. Bugün ülkemiz yetişkin insanlar için bile güvensiz hale gelmiş durumdadır. Aileler böyle bir ortamda sağa sola değil, elbette devlete güvenecekler. Lakin iktidar bu konuda yapması gerekeni yapmayıp dolaylı yollardan bazı çevrelerin bu işi sahiplenmesini istemektedir. Evet, bazı yollardan bazı çevrelerin bu işi sahiplenmesini istemektedir.
Yurtların sayısını artırmak, imkanı olmayan öğrencilere yurt ve barınma imkanı sağlamak bu kadar zor olmasa gerek. Peki burada amaç nedir? İktidar niye bu konuda anayasal açıdan yapması gerekeni yapmıyor? Bakınız bugün sıradan özel yurtlarda bile dört kişilik oda fiyatları otuz ila kırk bin lira civarında. Eğer iki ya da tek kişilik odalarda kalmak istenirse bu rakamlar yetmiş ila seksen bin lira aralığını buluyor. Şaka gibi gerçek ama bunlar gerçek. Maalesef gerçek. Peki bu halde aileler çocuklarını başka şehirlerde okutmak isterse ne yapacak? Devlet yurdu yok. Özel yurtlar ateş pahası. Evde kiralayamıyorlar. Onlar da mecburen her şeyi göze alıp ya belli vakıf ve derneklerin ya da ruhsatsız denetimsiz kaçak vesaire yerlerinin yollarını tutuyorlar. Peki bu yerler devletten daha mı güçlü? Daha fazla imkanlara mı sahipler de devletin bile sağlayamadığı bu imkanı sağlıyorlar? Elbette değil. Söz konusu durum iktidarın bilinçli bir tercihi ve maalesef uzunca bir süredir yürütmüş olduğu bir politikayı uyguluyor iktidar. Kimi üzücü ve hatta kan donduran olayların da yaşandığı bu yurt ve türevlerinin insan devşirmek için birer kuluçka vazifesi gördüğünü biliyoruz. Nereden mi biliyoruz? En yakın örnek on beş Temmuz'da yaşanılan o melun ve meşhur olaydan sonra bu işlere tevessül edenlerin nerelerde yetiştirildiklerine bakarak söylüyoruz bunları. Çocuklarını kimi maddi imkansızlıktan, kimi halis ve temiz duygularla ama daha da önemlisi devleti yönetenlerin yönlendirmeleriyle buralara gönderen, emanet eden aileler ve çocuklarının ve ülkemizin bugün yaşadığı süreçten biliyoruz. on beş Temmuz öncesi devletin yurtlarını tercih etmiyordu bu öğrenciler. Niçin? Devletin yurtları bakımsızdı, kötüydü, interneti yoktu, yemekleri güzel değildi. Peki bundan kim istifade etti? FETÖ istifade etti. Ve bu çocuklar onların yurtlarını tercih ettiler. Bir kısmı dini duygularla, bir kısmı ahlaki nedenlerle, bir kısmı gittiğimiz yerde bir yandan da bu yerlerde sosyal imkanlar daha iyi, ekonomik imkanlar daha iyi diyerek buraları tercih ettiler. Sonra da ve buralardan bunlar insanlar devşirerek çocuklarımızı mankurtlaştırdılar, bizim çocuklarımızı bizlerden çaldılar. Böyle bir ortamda yine aynısını yapmaya çalışıyorlar. on beş Temmuz olduktan sonra FETÖ denen yapının bütün yurtlarına el koydu devlet, hükümet. Ve bu yurtların tamamının devlete verilmesi gerekiyordu. Ama vermediler. Kime verdiler? Başka derneklere, vakıflara verdiler. Ve bu dernekler ve vakıflar da buralarda yine aynı şekilde iyileri tenzih ederim. Güzel olanları, devlete bağlılıklarını, aidiyet duygu içerisinde ahlakla yarayan insanları tenzih ederim. Buradan da yine aynı şekilde insan devşirerek devlete, millete, cumhuriyete, demokrasiye düşman insanlar yetiştirmeye çalışıyorlar.
O zamanlar söylemiştim. Hani Anadolu'da bir söz var. Eve lazım olan camiye haramdır diyerek. Eve lazım olan camiye haram. Bu yurtları niye başka derneklere verdiniz? Ve daha sonra on beş Temmuz sonrası Covid döneminde de bu çocuklar yurt bulamadılar. Ve oralara gitmek zorunda kaldılar. Yine onlar da birileri tarafından devşirilsin mi istiyorsunuz? Hani devlete bağlı insanlar yerine falan derneğe, falan vakfa, falan abiye, falan kişiye bağlı olan insanlar mı yetişsin? Hani Cumhuriyet fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller istiyordu. Hani İslam sadece ve sadece amentüde birlik istiyordu, fikirde bile birlik istemiyordu. Peki siz niye bunları yaptınız? on beş Temmuz'dan sonra el konulan bu yurt ve okullara ne oldu? Buradan soruyorum Cumhurbaşkanı'na, Cumhurbaşkanı yardımcısına, bakanlara soruyorum. Kredi yurtlardan sorumlu bakan yardımcısına soruyorum. Eğer seçimleri kazanmış olsaydık, Türkiye'de hibeleri kimler almıştı? Ve bu vakıflar ve dernekler, kamu yararına çalışan kamu vakıflar ve derneklerin çoğunluğunun mal varlıklarından bağışlara kadar hepsi araştırılacak ve aynı zamanda projelerin yapılıp yapılmadığı, yapılan projelerin ne kadar verimli olup olmadığı tek tek araştırılacaktı. Devlet bunları sahiplendi mi? Peki sahiplenmedi, başkalarına verdi. Yetersiz olan devlet yurtlar için bu yurtlar kullanıldı mı? Ya da iddialara göre bu yurtlar yine benzeri vakıf ve derneklere mi devredildi? Evet, onlara devredildi. Eğer böyleyse bunun bir amacı var mı? Var. Tabii ki bir amacı var. Buradan Türkiye'ye darül harp muamelesi yapanların, Türkiye'de devlet olduktan sonra, hükümet olduktan sonra devlet olmaya çalışanların darül yağma yaparak, bu Türkiye'ye darül yağma muamelesi yaparak yandaşlarına seksen beş milyonun imkanlarını peşkeş çekmek istediklerini hepimiz biliyoruz. Bu iddialar doğru değil diyorsanız, ben buradan yetkililere sesleniyorum. Tüm bu yurt ve barınma yerlerinin tek tek envanterini açıklamayı ve yapıldıysa kimlere tahsis edildiğini ya da devredildiğini kamuoyuna açıklamayı düşünüyor musunuz diye soruyorum ben buradan yetkililere. Yurt sayısı yetersiz diyoruz. Yok öyle bir durum diyorlar. Uzunca bir süredir yaşanan bu sorun son iki yıldır çok arttı ama özellikle bu yıl devasa boyutlara ulaşacağı ayan beyan ortadadır. Biz de her eğitim döneminde iktidara bu konuda nasıl bir önlem aldınız? Aynı sorunlar yaşanmaya devam edecek mi diye soruyoruz. İlgili bakanlık ne yapıyor peki? Yani Gençlik ve Spor Bakanlığı, bir diğer taraftan diğer bakanlıkların da yurtları var. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yurtları var. Kültür ve Turizm Bakanlığı bu konularla ilgileniyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu konularla ilgileniyor. Hiçbir şey yapmıyorlar. Bakın, bakan beylerin her açıklaması beylik retorikler ve Cumhurbaşkanlarının talimatları ile yaptıkları rutin işler allayıp pullamaktan ibaret. Sayın Erdoğan'a da sesleniyorum. Bu bakanlarınızı denetleyin. Bu yurtları denetleyin. Bu bakanlarınızın vermiş olduğu bilgileri bir şekilde denetleyin. Doğru olmadığını göreceksiniz. Güya yurt başvurusu yapan öğrencilerin yüzde doksan oranında yurtlara yerleştirildiğinden tutun da odaların boş bile kaldığına kadar bir sürü şey sıralıyor bunlar, bu yetkililer. Bakınız bunların hiçbiri maalesef gerçekleri yansıtmamaktadır. Yukarıda verdiğim üniversite öğrenci sayısı ile devlet yurtlarının kapasitesini göz önünde aldığımızda bu söylenenlerin havada kaldığını görürsünüz.
Her işlerinde olduğu gibi burada da çeşit çeşit kalem oyunu ve TÜİK tarzı istatistik rakamları olduğu için bakan beylerin verdiği bilgilerin ne kadar güvenilir olduğunu kamuoyunun takdirlerine bırakıyor ve bazı sorularımı da sizlerin de aracılığınızla buradan sormak istiyorum. Değerli basın mensupları, sorularım şunlar. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında devlet yurtlarına başvuruda bulunan ve yerleşen öğrenci sayısı ne kadardır? iki. Söz konusu sayının illere göre dağılımı nasıldır? üç. Devlet yurtlarının açıklanan üniversite kontenjanlarına oranı nedir? dört. Bu kontenjanların ve yurt kapasitelerinin illere göre dağılımı nedir? beş. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında devlet yurdunda kalmak isteyen öğrencilerin bu taleplerinin karşılanması için ne türden ve nasıl tedbirler aldınız? altı. Barınma sorunu ile karşılaşan, karşılaşacak olan yurtlarda yer bulamayarak açıkta kalan gençlerimizin bu sorunun çözümü için bir planınız var mı? Barınma ve diğer imkanların hiçbirinden faydalanamayan, ailelerinin desteğinden de mahrum olan, daha doğrusu devlet yurdunda kalmayan öğrencilere barınma ve gıda desteği verilmesi konusunda bir çalışmanız var mıdır? Ve en önemlisini söylüyorum. Bu hükümet iktidara geldikten sonra bir süre sonra yap işlet devletle yurt yapılmasına karar vermişti. Ne demekti yap işlet devlet? Yap işlet devlet şuydu. Paranız var, bir zenginin parası var, bir vatandaşın parası var. Ve o şehirde de o üniversitenin öğrencilerinin yurt ihtiyacı var. Üniversite bir yer gösteriyordu. O zengin, paralı olan vatandaşımız oraya yirmi dokuz yıllığına, otuz dokuz yıllığına, kırk dokuz yıllığına anlaşmalar yaparak buraya yurt yapıyordu. Ve burada rüşvet yoktu, iltimas yoktu, irtikap yoktu ve kesinlikle kayırmacılık yoktu. Parası olan geliyordu ve ben burada yurt yapacağım ve kazanacağım, kazanırım, kaybederim diyerek çalışıyordu. Sadece üniversiteye kontenjan hakkı veriyorlardı. Ne oldu bu yap işlet devlet yurtları, ne oldu? Bunu kaldırdılar. Ben buradan sesleniyorum. Yap işlet devlet yurtları devam ediyor mu? Ediyorsa hangi şehirlerde devam ediyor? Hangi yıllarda başladı? Şu ana kadar kaç tane yap işlet devlet yurtları yapıldı? Ve bunları bundan sonra ara verdiğiniz zamanlar içerisinde niçin ara verdiniz? Şimdi devlet ihaleleriyle vermeye çalışıyorlar. Ve bu yurtlar yürümüyor. üç yıl içinde tamamlanması gereken bir yurt beş yılda, altı yılda, yedi yılda tamamlanıyor. O zamana kadar kim öle, kim kala bu öğrenciler tamamen sahipsiz, başkalarının ellerine düşüyorlar. Zaman zaman ideolojilerin, zaman zaman kirli hedefleri olan illegal örgütlerin, zaman zaman da yine kirli hedefleri olan cumhuriyetle, demokrasiyle, devletle, bayrakla, milletle problemi olan kişilerin veyahut da derneklerin, vakıfların ellerine düşüyorlar. Biz çocuklarımızı kendi ellerimizle mangurtlaştırıyoruz. Biz çocuklarımızla başkalarına devşirin diyerek imkanlar sağlıyoruz. Son olarak her şehrimize mutlaka en az bir üniversite açacağız diye neredeyse liselerden hallice bir sürü üniversite açan iktidar sadece tabeladan ibaret bu binalara bol bol yeni makamlar ve kadrolar ihdas etti.
Yaptıkları iş Nasrettin Hoca'nın tabiriyle göle maya çalmak gibi bile değildi. Evet, üniversitelere öğretim elemanları alıyorlardı. Ö Y P diye bir programları vardı. Öğretim elemanı yerleştirme programı. Hiç torpil yoktu. Hiç torpil yoktu. Niye değiştirdiniz bu sistemi? Şimdi üniversiteye araştırma görevlisi alacağınız zaman veya öğretim görevlisi alacağınız zaman bir kişi alacaksanız yirmi kişiyi, iki kişi alacaksanız kırk kişiyi, üç kişi alacaksanız altmış kişiyi mülakata çağırıyorsunuz. Mutlaka işlerinden bir tanesi tanıdığınız çıkıyor. Partinize yakın çıkıyor. Referansları olanlar çıkıyor. Ve buradan da güya üniversiteler fikir anarşistlerinin yeri olması gerekirken üniversiteler bir ideolojinin, bir partinin arka bahçesi haline dönüştürülmek isteniyor. Orada fikirler çarpışmıyor. Orada bilgiler ortaya çıkıp yarışmıyor. Orada sadece ve sadece parti taassubu, bir lidere bağlılık, bir genel başkana bağlılık bir noktada yükselmenin veyahut da yer edinmenin bir noktada referans haline dönüştürülüyor. Doğru dürüst öğretim elemanı olmayan, sadece tabeladan ibaret birçok binaya para harcamak yerine öğrencilerin kalacağı yurtlar yapsalardı, sosyal tesisler yapsalardı daha faydalı bir şeyler yapmış olurlardı. İktidara anayasanın kimse eğitim ve öğretim, öğrenim haklarından yoksun bırakılamaz hükmünü hatırlatıyoruz. Pandemi süresiyle başlayan ve Şubat'ta, altı Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketiyle bir drama dönüşen eğitim ve barınma sorunlarının bir an evvel çözüme kavuşturulmasını ummak istiyoruz. Her konuda, bu konuda iktidara artık masal anlatmak yerine gerçek adımlar atmasını tavsiye ediyoruz. Barınma sorununu bir takım vakıf ve derneklerin inisiyatifine bırakarak öğrenci ve ailelerini kırk katır mı, kırk satır mı çaresizliğine düçar etmekten vazgeçmelerini salık veriyoruz, tavsiye ediyoruz. İktidarı çoktandır unuttuğu anayasal yükümlülüğü olan sosyal devlet olmanın gereğini yerine getirmesini talep ediyoruz. Son olarak şunu soruyor, söylüyorum. Çocuklarımız üniversiteler kazandılar, kazanıyorlar ve kayıt yaptırmaya gidiyorlar. Bir kısmı yaptıramayacaklar. Yaptıranlar bir kısmı barınma, devlet yurtlarında yer bulamayacaklar. Özel sektöre çok ciddi şekilde özel sektörün yurtlarında oralara çok büyük paralar vermeleri gerekiyor. Veremeyecekler. Başkalarının ellerine düşecekler, devşirilecekler ve de orada çocuklarımız bir noktada beyinleri yıkanmış olacak, iğdiş edilmiş olacaklar. Buna karşılık ben buradan diyorum ki bu FETÖ'den almış olduğunuz yurtların tamamını çok hızlı bir şekilde kime verdiyseniz hızlı bir şekilde alın ve devlet yurtları olarak vatandaşlarımızın emrine sunun, öğrencilerimizin emrine sunun ve o öğrencilerimiz başkalarının elinde iğdiş edilmesin ve mankurtlaştırılmasın ve devşirilmesinler diyor. Saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum.